Selamlar tatlı güzel ruhlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım herkes çok iyidir. Bugün sevdiğiniz insanın sizinle ilgili bugünkü hisleri, bugünkü düşüncelerine dair bir açılım yapacağım. Zamansız zamana niyetlidir. Ne zaman karşınıza çıkarsa o zaman size yardımcı olması için niyetlenilmiş bir açılımdır. Ve e, hep inanıyorum ki ihtiyacı olan kişiler bu video ile karşılaşacak ve dinleyeceklerdir. Evet, şimdi açılıma hemen geçeceğim. Ondan önce benden danışmanlık almak isterseniz Instagram'dan bana ulaşabileceğinizi hatırlatmak istiyorum. Ve hadi başlayalım. Şöyle bir bakmak istedim. <laughs> Happy happy. Evet, mutluluğu gösteren güzel bir kart geldi. Size düşününce mutlu oluyor bu kişi belki de. Bakalım. Ah, bir kart alacaktım ama ikisi birden geldi. Hmm. Tamamdır. Evet, tarot kartlarımızı da açalım bakalım. Bu mesajlar tam olarak ne anlama geliyor? Bu kişi size nasıl bir mesaj göndermeye çalışıyor? Hmm. Şimdi burada duygularının oldukça yoğun olduğunu ve e, bu duygularla beraber aslında biraz da e, bu kişi biraz kaygısız birisi gibi. Yani aslında hem kaygısız hem e, çok fazla e, ilerisini düşünmeden zaman zaman hareket edebilen birisi. Ve e, özellikle arada bir zaman geçtiyse bu kişi sizi hala düşündüğünü, hala sizi güzel andığını ve hala size karşı aslında duyguları da olduğunu söylüyor. Ve diyor ki yani e, o zamandan bu zamana gerçekten hala bir şeyler aramızda, e, yani hala senin e, enerjini, senin o sıcaklığını hissedebiliyorum diyor. Sizi hala hayal ettiğini söylüyor burada. Ve sizinle bir şeyler yaşamak istiyor, bir şeyler e, paylaşmak istiyor, bunu hayal ediyor gibi. Sanki biraz hayal ettiği şeyler çok da e, sonuçlanamamış gibi aslında.
Ya da e, biraz böyle e, bir şeyler hayal etmiş sizinle ama onları tam olarak gerçekleştirememiş ki böyle bir hayal kırıklığı var diyeceğim diyeceğim en sonunda geldi zaten bakın. Hayal kırıklığını gösteren bir kart. Yani ama bu hayal kırıklığı biraz kendisine olan bir hayal kırıklığı. Yani kendi yaptıkları yüzünden biraz kendini suçladığını düşünüyorum ben aslında. Ve zaman zaman dengesiz davranmış bir kişi var burada. Sizden gördüklerini çok fazla olması gerektiği gibi karşılık veremediğini düşünüyor. Yani burada kendini suçladığını görüyorum. Ve e, bu kendini suçlaması sebebiyle de aslında bu kişi e, çok böyle aklında plan yaparak ilerleyen birisi. Ve çok da çekici bir insan olduğunu görüyorum. Bu çekiciliğiyle, cazibesiyle sizi etkileyebildiğinin farkında olduğu için e, çoğu zaman sizi bu şekilde etkilemiş, sizi bu şekilde elde etmeye çalışmış. Hatta e, bu, bunları kullanarak zaman zaman e, barışmaya çalışmış olabilir sizinle. Eğer bir böyle ayrılmalı, barışmalı bir ilişkiniz varsa ki olabileceğini düşünüyorum. Çünkü burada bir dengesiz e, karakter var ve e, bu dengesiz karakterlerde çok sık bir şekilde şunu görüyorum. Hani e, bir gelip bir gitmeler, bir ayrılıp barışmalar, bir sıcak bir soğuk yapmalar. E, hani böyle ne geliyor ne de tam olarak gidiyor. E, o yüzden bu yaptıklarından biraz pişman olduğunu görüyorum şu anda. Aslında bu hayal kırıklığının biraz pişmanlık da olduğunu, kendi yaptıklarından ötürü bir pişmanlık içerisinde olduğunu da düşünüyorum. Yani diyor ki aslında çok güzel bir şeylere sahip olabilirdik. Belki şu anda bir ailemiz bile olabilirdi. Bir aile kurmanın başlangıcını bile yapabilirdik ama e, kendi algıladığım şekilde e, kendimi öyle bir yere koymuştum ki ben e, oradan kendimi çıkaramadım diyor. Yani bu kişi hani ben ilişki insanı değilim deyip kendini o şekilde sınırlamış olabilir. Ee, şu anda hani evliliğe hazır değilim ya da ciddi ilişkiye hazır değilim deyip kendini o şekilde sınırlamış olabilir. Bakın burada kendini sınırladığını görüyoruz. Bu kart insanın kendi kendisine e, koyduğu sınırları gösterir. Kendi kendisini böyle tutsak ettiğini gösterir. O yüzden Ee, bakın burada bu kişinin sizinle ilgili hislerini, düşüncelerini soruyorum ama kendisiyle ilgili bir şeyler söylüyor. Yani burada sizinle ilgili söylediği şeyler neydi? Hep güzel şeylerdi. Kendisini suçladığını, problemin kendisinde olduğunu, e, anladığını söyleyebiliriz çok net bir şekilde. Ve zaten e, burada size karşı hala duyguları olduğunu söylüyor. Ama bu duyguları biraz böyle e, beceriksiz bir şekilde yaşıyor ya da beceriksiz bir şekilde size göstermeye çalışıyor, aktarmaya çalışıyor. Hatta şu anda çok da çalıştığını söyleyemeyeceğim. E, daha çok hani geçmişte gösterirken dahi e, bu kişinin içinde bir özgüvensizlik var. Ve bu özgüvensizlik de kendisini tam olarak ifade edememek olarak da yansımış. Özellikle duygusal anlamda. Hani sosyal ilişkiler açısından çok aslında böyle becerikli, çok sevecen, çok tatlı, çok etrafında sayılan, sevilen bir insan olabilir ama duygusal anlamda özellikle kendisine öyle sınırlar koymuş ki hani öyle ki neredeyse karşımdaki insan benim içimi görmesin, benim ruhumu görmesin, ruhuma dokunamasın der gibi. Bu da nedir biliyor musunuz? Bu da aslında bir blokaj belirtisidir. Fakat diyor ki seni düşündüğüm zaman mutlu oluyorum. Seni düşündüğüm zaman hani e, senin benimle ilgilenme şeklin, senin e, bana karşı hissettiklerin, o sıcaklığın beni mutlu ediyor. Bunu düşünmek dahi beni mutlu ediyor. Fakat ben e, henüz o dengesizliğimi, henüz o kendime koyduğum sınırları, e, kendime o tutsak ettiğim noktaları e, hayatımdan tam olarak çıkartamadım. Ama bir şeylerin en azından farkına vardım diyor burada. Farkında olan bir insan var. Fakat şu konumda hala e, tam da sizi böyle üzmeyecek bir kıvamda değil. Neden biliyor musunuz? Çünkü hala bu kişi bir karizması olduğunun, bir cazibesi olduğunu farkında. Ve bunu yeri geldiği zaman sizin üzerinizde de kullanmaktan çekinmeyecektir. Ee, hayal ettiği şeyler çok var bu insanın. Çok e, hayal gücü yüksek. Fakat e, gerçeklikle hayali çok böyle birbirine karıştırdığını düşünüyorum ben açıkçası. Biraz böyle aklı bir karış havada gibi, hatta sizden daha toy bir enerjide olduğunu düşünüyorum. Yani siz daha olgun bir enerjidesiniz, daha olgun kararlar alabiliyorsunuz, daha olgun bir şekilde bakabiliyorsunuz durumlara, aranızdaki ilişkiye özellikle. Fakat bu kişi e, daha az sorumluluk alıyor. Daha e, istediği gibi çekip gidebiliyor, kafasına esince geri gelebiliyor ki bu kişi de bu döngüyü görürsünüz zaten. Bu kişi yine size gelebilir. Ama sonrasında yine gidebilir. E, buradaki durumları tamamen halletmediği sürece bu döngü devam edecek. Ve e, öyle bir şey var ki burada sizin de bu insana hani zaafınız olduğunu bildiği için, aslında onun da size bir nevi zaafı olduğu için ayrını tam olarak ayrılabiliyorsunuz. Ne de e, biraz tabii onun da etkisinden dolayı ne de tam olarak birleşebiliyorsunuz. Çünkü onun bağlanmakla ilgili problemleri var. Kendini adamakla ilgili problemleri var. Hatta bazıları için sadakatle ilgili de problemleri var. O yüzden e, burada ya siz bu kişiye tamam artık bitti diye rest çekeceksiniz. Bu restiniz görülebilir, görülmeyebilir. Ya da bu kişi tamamen kendisini düzeltecek ve o şekilde gelecek size. Çünkü ben burada iki tarafında beraber olmak istediğini düşünüyorum. Hani dün de beraber olmak istiyormuşsunuz, bugün de beraber olmak istiyorsunuz. Ve belki yarın da beraber olmak isteyeceksiniz. Fakat e, bir taraftan bir taraf korkuyorsa, kaçıyorsa e, burada aslında bir şeylerde yani bir problem var demektir ve o, o istenilen sonuç alınamıyor demektir. O yüzden de e, dediğim gibi ya siz bu kişiye çok büyük rest çekeceksiniz ve bu kişi sizin restinizi görebilir ama görmeyebilir. Ve e, bir diğer seçenek de biraz daha sabredip ki e, ben böyle dediğimde kızanlar oluyor ama ben sabredin demiyorum. Sadece seçenekleri söylüyorum. E, sabredip bu kişinin kendisini o çıkmazdan bir şekilde çıkarmasını ve artık ciddi bir şeyler için kendisini hazır hissetmesini ve tamamen de gerçekten de hazır olmasını beklemek. Yani bazı kişiler vardır buna değer ama bazı kişiler vardır buna değmez. Bunun kararını alacak olan kişi sizsiniz arkadaşlar. Tarot size e, bir şeyler söyleyebilir. E, şöyle olursa böyle olur diyebilir. Olasılıkları gösterebilir. Bazen hani çok soruyorsunuz çünkü özellikle kişisel açılımlarda da ne yapmam gerekiyor? Bu durumda ben ne yapmalıyım? Bu soruları sorduğumuzda bir yol gösterebilir. Ama bunu uygulayıp uygulamamak tamamen sizin özgür iradenize kalmıştır. Bunu hep söylüyorum. Herkesin özgür iradesi var. O yüzden Bu şekilde. <laughs> Bugünün e, olumlama cümlesi ne olsun? Bugünün olumlama cümlesi. İkimizin bir an önce aynı noktada buluşmasını diliyorum. Yani bu ne demek? Aslında ikimizin de aynı istekle, aynı şevkle, aynı arzuyla, aynı adanmışlıkla beraber olmasını istiyorum. Çünkü zaten bu istek var ama o adanmışlık karşı tarafta biraz eksik işte. O yüzden bu güzel cümleyi tekrardan tekrar edebilecek miyim bilmiyorum. İkimizin bir an önce aynı noktada, aynı adanmışlıkla, aynı sevgiyle, aynı işte nokta nokta nokta, siz oraları doldurabilirsiniz. Bir an önce buluşmasını diliyorum ya da bir an önce buluşuyoruz da yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bugünkü açılımımız da bu şekildeydi. Umarım e, yararı olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni butonuna basıp abone de olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bay bay.